Hülya Hanım, kıyafetler teslim edildi.
Tamam.
Gerçekten bu kadar alçaldın mı anne ya? Gerçekten bu kadar. Üzerinde Hülya Soykan yazan bir şeyi koluna takacak kadar alçaldın mı ya hakikaten?
Doğru konuş benimle, bağırma.
Anneciğim, kadın resmen sana dilenci muamelesi yapmış. Sen de bunu kabul etmişsin. Hem siz niye bana haber vermeden çiftliğe gidiyorsunuz ki? Niye?
Ya bağırma, doğru konuş. Ya kadın çağırmış işte, gitmeyelim mi?
Gitmeyin. Gitmeyin ya. Kadının bütün derdi sizi de beni de ezmek. O kadar. Başka da hiçbir şey değil. Bunların hepsini de benim ofisime yollamış ya.
Ya yanlışlıkla yollamıştır. Bilerek gönderecek hali yok ya. Ya sen ne iyilik bilmez, ne nankör bir şey oldun. Kızım, böyle bir aile bulmuşsun. Yani bu yaptığın terbiyesizlik, şımarıklık.
Ne diyorsun anne ya sen? Ne diyorsun?
Terbiyesizliğini diyorum. Soyadı terbiyesizliğini diyorum. Yani şimdiye kadar babanın o soyadından ne hayır gördün de şimdi kullanacağım diye tutturuyorsun. Ya dün görseydin Hülya Hanım'ı, bütün gün nasıl üzüldü, nasıl incindi bir görseydin.
Dün bütün gün mü?
Evet.
Haber dün gece çıktı. Sen haberlerden okumadın mı?
Ne haberi ya? Haberlere mi çıktı? Rezillik, rezillik, kadın mahvolmuştur şimdi.
Yani dün Hülya Hanım'ın haberlerden önce haberi vardı öyle mi?
Evet. Niye ki? Nereye gidiyorsun kızım?
Anacığım, söz bunu telafi edeceğim. Doğum günün kutlu olsun. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin inşallah.
Amin, amin. Yusuf'la konuştun mu? Geliyor değil mi?
Konuştum anacığım. Konuştum, geliyor, geliyor. Sen bana bir Hülya'yı ver hele.
Yine ne karın ağrın var İbo?
Sen şimdi beni bırak da bizim seninle bir buluşmamız lazım. Müsait olduğunda bana bir haber et. Sana diyeceklerim var.
Söyle ne diyeceksen de.
Burada telefonla olmaz Hülya. Yüz yüze konuşmamız lazım.
Haydi selametle İbo, hadi.
Selametle. Selametle.
Abi, hayırdır sen niye gitmiyorsun Seher annenin doğum gününe?
Babasının mektubunu eline verdim ya aslanımın. Şimdi onun içi yanıyordur. Bir de biz gidip körük olmayalım.
Biraz hızlanın ya. Hadi, hadi çabuk. Ne yapıyorsunuz siz burada? Leyla, gel kızım giydir çocukları hadi hazırlayalım.
Hülya Hanım birazcık konuşabilir miyiz lütfen?
Annemi de hazırlayalım hadi.
Selam Devin. Hülya Hanım lütfen konuşabilir miyiz?
Hadi buyurun Seher Hanım.
Gelmiş mi Yusuf'um? Hülya!
Geliyor anne, geliyor. Şimdi geliyor. Hadi hazırlanın.
Hülya Hanım bir kon- konuşabilir miyiz lütfen rica ediyorum.
Sonra Devin, sonra. Hadi gel. Ah güzel kızım çok yakışmış.
Evet, doğum günü çocuğu da geldi.
Babaanneciğim, bir yaşına daha girmeye hazır mısın?
Ceylan, abini ara bakayım nerede kalmış bir sor hadi.
Tamam.
Ah, abi. Vay vay vay.
Merhaba anne.
Ne kadar yakışıklı olmuşsun abicim ya.
Deli balım. Bu ne güzel hal böyle. Baban geliyor diye değil mi?
Senin doğum günün için babaanne olur mu öyle şey?
Baban geliyor değil mi? Konuştunuz mu?
Hı, konuştuk. Ben anlattım, o dinledi. Acayip rahatladım.
Her şey hazır değil mi?
Hazır olmak üzere efendim.
İyi, güzel, güzel.
Bize biraz müsaade edebilir misiniz lütfen?
Tabii.
Siz yaptınız. Değil mi Hülya Hanım? Haberi basına siz sızdırdınız. Evdeki her adımımı kontrol etmeye çalışmanız, gelin maaşları, anneme sadaka verir gibi kendi eskilerinizi hibe etmeniz, onları da ne hikmetse benim ofisime yollatmanız. Baktınız olmuyor, Devin yeteri kadar delirmiyor. Gittiniz Hülya Hanım, sırf dün gece sizinle yemeğe kalmadık diye haberi sızdırdınız ya. Siz yaptınız bunu.
Devin, sen bir kendine gel, kimle konuştuğunu unutma. Sen beni neyle suçluyorsun? Haddini bil.
Hülya Hanım, ben haddimi bilirim. Ben haddimi çok iyi bilirim. Ya siz? Ben size dememiş miydim benim alanıma girmeyin dedim ya.
Haber diyor bir de utanmadan. Sen değil misin bizim soyadımızı almak istemeyen? Şimdi mi ağır geldi sonuçları? Davranışların sorumluluklarını sen alacaksın, biz değil.
Hülya Hanım, ilk günden beridir beni ezmeye çalışıyorsunuz, gayet farkındayım. Ben bittim, şimdi anneme, aileme dadandınız. Yapmayın ya. Allah aşkına yapmayın Hülya Hanım ya.
Ne yapmışım ben ya? Ha? Ne yapmışım? Annem beni uyarmıştı biliyor musun? Meğer ne kadar haklıymış kadın. Aile nedir, aile sevgisi nedir bilmeyen birinin bizim gibi birbirine sevgiyle bağlı bir aileye uyum sağlaması zaten beklenemez.
Ne diyorsunuz Hülya Hanım siz?
Diyorum ki ailesi parçalanmış birinin, anne baba sevgisi görmemiş birinin, babası tarafından terk edilmiş birinin benim iyi niyetimi anlamasını beklemiyorum. Bu.
Bu mu parçalanmamış aile Hülya Hanım? Ha? Bu mu sevgiyle büyümüş aile? Anneleri babaları tarafından sevilmiş aile bu mu? Ha? Babaları tarafından terk edilmemiş aile bu mu? A- Aslan. Ben...
Nerede kalmış baba? Geliyor değil mi?
Gelmiyor babaanne. Babam gelmiyor. Sen yasın beş evresi varmış biliyor musun? Mesela sen inkardaymışsın. Ben de senin gibiymişim. Bizim yasımızı korumamız gerekiyormuş. Bizim korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyormuş. Usulüne göre gömülmeyen yas hiçbir zaman tam manasıyla iyileşemiyormuş.
Kardeş.
Bir saniye, bir dakika beni dinle.
Ben inkarı bıraktım. İnkardan sonra ne geliyor bildin mi? Hı? Öfke. Aslan. Öfke geliyor. Terapi isteyene verilir. Sana bunu öğretmediler mi? Devin Akın. Bu ailede kimse senden terapi istemiyor. Sen bu ailenin psikoloğu değilsin. Sen bu ailenin gelinisin. Anladın mı? Şimdi az önce mutfakta söylediklerin için herkesten özür dileyeceksin. Devin, benim ailemden özür dileyeceksin.
Aslan.
Anne karışma.
Babaanne?
Oğlum nerede? Yusuf'um nerede? Yusuf'um gelecekti. Yusuf'um niye gelmedi?
Dur, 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 dur. Babaanne, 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 babaanne. Bak bana, bak bana, bak, bak, bak. Tamam, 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 sakin, sakin. Gel. Kolonya getirsene bana, kolonya getir. Dur. Gel, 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 tamam, tamam, geçti. Bak biz buradayız, bak bana, bak bana.
Oğlum gelmiyor, oğlum gelmiyor.
Anne.
Gel.
Hadi Aslan geçelim.
İyi akşamlar.
Nasıl?
Daha iyi. Sakinleşti. Ama bu hafta denetimde olursa çok daha iyi olur.
Çok teşekkürler. Biz e, sizi geçirelim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E, o zaman iyi geceler size.
İyi misin oğlum?
İyi.
Aslan, kızın üzerine fazla gitme. Gerçi bana epey ağır laflar etti ama şimdi değil. Yani zaten çok zor bir geceydi.
Bak beni aptal yerine koyma ha. Ben farkında değil miyim sanıyorsun?
Neyin?
Devin'i nasıl delirttiğini. He? Bu arada aşağıda konuştuğumuz konuların hiçbirisinin seninle bir alakası yok. Bizim aramızda ne olursa olsun Devin'le biz hallederiz. Sen merak etme. Biz hallederiz, tamam?
Ne yapıyorsun sen? Sana bir soru sordum. Ne yapıyorsun sen? En ufak bir şeyde valiz alıp çıkıp gidecek misin bu evden?
En ufak bir şey mi? Sen aşağıda masada beni ne kadar aşağılık bir pozisyona düşürdüğünün farkında mısın Aslan? Bak özür dilerim. Annenin söylediğim şeyleri söylememem gerekirdi tamam ama yani artık siz de beni...
Sana en ufak bir şeyde valizini alıp çıkıp gidecek misin diye bir soru sordum Devin.
Evet Aslan. Bu gece bu evde kalmayacağım. Var mı bir problem?
Eğer bu kapıdan çıkıp gidersen bana bak. Sana bir adım bile atmam. O kapıdan çıktığın an bizi geri dönüşü olmayan bir yola sokarsın, bilgin olsun.
Öyle mi Aslan? Neymiş o geri dönüşü olmaz yol? Ha? Ne yapacaksın? Boşanacak mısın?
Belki de öylesi daha iyidir ha.
Olur Aslan. Olur. Belki de geç bile kalmışızdır boşanmak için.
Hani yok güneşin batışı, bizi Tanrı'ya inandırışı. Şu an o akşam aklımda ama çok zaman önceydi. Yaralarımız ağır değildi. Yine de bağışladım ben hepsini, hem seni hem de kendimi. O kadar yoktun ki. İki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancı, iki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancı.
Yazdan kalma bir günden ya da çölde çay filminden. Benim de sahneler aklımda, seninkilerden farklı ama artık kendini kandırma. Yoktur üstüne senin güzeli çirkin yapmakta, suçuysa dünyaya atmakta. Neyin bildin ki değerini, benimkini bileceksin, bunu da tabii mahvedeceksin. İki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancı.
İki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancı.